Geç. Hadi bakalım Güven Karakuş. Allah kurtarsın.
Allah kurtarsın.
Hayırdır abi?
Güven Karakuş mu dedi?
Galiba. İstersen sorayım.
Gerekmez.
Ne yapıyor acaba şimdi?
Aslı yapma böyle ya. Yani Güven'in ne kadar güçlü biri olduğunu biliyorsun. Kendini korur bir şekilde.
Bir avukat bulmamız lazım. Boş boşuna hapis yatacak. Çok iyi bir avukat bulup onu oradan hemen çıkarmamız lazım.
Aslı.
O bir şey yapmadı ki. Hep Seyfi'nin yüzünden oldu. Bir de ondan kuşkulandım ya. 1000 kere sordum sen yaptın mı diye. Ama zaten yapmadı ki, biliyorum.
Yaptı Aslı.
Ne dedin sen?
Yaptı işte. Duydunuz. Ben de yardım ettim. Dolandırdı Seyfi'yi.
Deniz sen ne diyorsun ya? Saçmalama.
Yaptı, tamam mı? Beraber doldurduk şişeleri.
Ben de yardım ettim.
Ya siz ne diyorsunuz ya? Ya nasıl yaparsınız böyle bir şey?
Şaka mı bu? Bana şaka yaptığını söyle.
Başka çaremiz yoktu.
Öyle mi? Başka çareniz yok muydu? Sahte içki yapıp pavyonlara mı satıyorsunuz artık ha? Sonra ne yapacaksınız? Banka mı soyacaksınız? Siz manyak mısınız be?
Deniz haklı. Başka çaremiz yoktu.
Çok güzel ya. Hakikaten çok güzel. Siz yakında kiralık katil de olursunuz.
Ya bağırmayı keser misiniz? Bir sorun vardı. Onu çözmek için, sırf onun için yaptık. Başımıza bunların geleceğini düşünemedik biz.
Ne zaman düşündünüz ki zaten? Sağ ol Deniz ya. Gerçekten çok sağ ol. Ha, sen Güven'i durdurman gerekirken gidip bir de ona yardım ettin. Ne oldu? Bitti mi her şey? Çözebildiniz mi sorunlarınızı ha? Sen niye bakıyorsun? Yalan mı söylüyorum? İnandım size bir de ya. Saf saf inandım. Şu halimize bakın. Siz burada oturuyorsunuz, o orada tek başına.
Merak etme. Tek başına olmayacak orada.
Deniz ne yapıyorsun?
Deniz bekle, nereye gidiyorsun?
Deniz ya! Yürü hadi, taksi bulalım.
Tamam hadi.
Ne var lan? Ne vurup duruyorsun kapıya?
Şefim benim telefon etmem lazım.
Oldu. Yatağına da kahvaltı ister misin? 5 yıldızlı tatil köyü mü sandın sen burayı? Telefon açacakmış.
Ay yok açmıyor ya.
Pardon, biraz daha hızlı gider misiniz? Acelemiz var da.
Nefret ediyorum.
Allah kurtarsın birader.
Sağ ol.
Ben Necip. Çakal derler buradakiler bana.
Güven bende.
Şş. Hayırdır? Telefon lazımmış galiba.
Evet. İzin vermiyorlar ki, ne yapacağız?
Ya izin istersen vermezler tabii. Ben senin işini hallederim.
Nasıl yani?
Ya bana bırak. Takıl bana, hayatını yaşa.
Ha.
Gir içeri.
Ne oluyor ya? Niye geldik buraya? Şş, hop hop hop, ne yapıyorsun?
Ya birader biraz sakin ol. Al şunu.
Ha. Ben de öyle ani hareket yapınca ne oluyor dedim.
Şş, ben kapıdayım, fazla uzatmam.
Çok sağ ol hacı. Allah senden razı olsun.
Hadi bakayım.
Ben yaparım.
İyi günler.
Buyurun.
Benim... Pardon. Efendim.
Deniz benim.
Güven. Ne yapıyorsun? Neredesin?
Nerede olduğumu biliyorsun. Bak beni dinle. Sakın kimseye bir şey söyleme.
Karakola geldim şimdi. Her şeyi anlatacağım polise.
Ben malımı biliyorum ya. Adam doğrucu Davut.
Seni bırakacaklar diye kimseye bir şey söylemedim, tamam mı? Ama korkmana gerek yok kardeşim. Seni yalnız bırakmayacağım orada. Ben de geleceğim yanına.
Saçmalama. Senin dışarıda kalman lazım. Beni zaten fazla tutamazlar. Şahitlerin kim olduğu
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.